Ee, e, bakarken e, bu hesabı buldum. Çok garip bir hesap. Yani ilk defa gördüğüm bir hesap. Bir de garipçe bu savaşçı açıyor. Bir de en garibi de ne biliyor musunuz? Ben burada üç beceri bölünmesini açtım. Ve kostümüm yok ama savaşçı var. Bu bari beceri bölümlerinin bir şey alayım var. Bir de ne? Bir de bu. Tamam. Ve savaşlarım var. Squid Poster şeyim var. Garip bir şey. Bu hesabı bugün biraz oynayacağız. Bay bay bugün. İlk maçımı burada yapmak istiyorum. Yani bu hesapta biraz oynayacağız. Normal oyun gibi oynayacağız. Bu, bir de bir şey unuttum. Aşamaları da iki. Gümüş ikideyim. Ve en basit bir şeyler yapmalıyım. Ama bir seviyede geçmeliyim ve aşamalı tutacağız. Bu hesabı bizim hesaplarımızdan birini yapacağız. Bu arada ben iki hesap yaptım, buldum. Bu birinci hesap, ikinci hesabı size göstereceğim. Böyle diğer videoda, videoda. Aa, e, diğer hesap yarın olacak bildiğim üzere. Yani bildiğiniz üzere, yani şey olarak bildiğim üzere. Yani bu şekilde değil. Bildiğim üzere aldığım şekilde değil. Yani bildiğim Allah e, söyleyeceğim üzere. Tamam. Hadi kazanabiliriz. Ee, bunda on beş hakkım olmalıydı. Hatta on hakkım olmalıydı. Seçtiğim on beş değil. Hadi kazanabiliriz. Oha, ne kadar var. Hı hı, tamam tamam. Ben şimdi bir şekilde alacağız. Oha! Böyle bu oynanış görmedim. Ve görmek de istemem.
Öldüm. Topta oynuyor kendisine. Hmm. Ya top kendisi iş bulması garip. Böyle iyi ki kırmızı takım atmamış. Hmm. Öldüm ve ultim doldu. Yani ultim sonsuz gibi gözüküyor de kim hiper şarj attı. O attı galiba. Bu hiper şarjı full. Yani hep aktif. Full demek hep aktif demek de sen ödeme su demek. Yani söylediğimiz gerçekleşmesini sevdim. Ve oldu mu? Ölüyor, ölüyor, ölüyor. Yüz canla kaçtım. Yüz. Bak <laughs> ulti kısmı aynı zamanda ulti basma şeklindeyim. İlk maçı kazanınca bunlara verdim. Oo, zaten geldi. Hadi güzel bir şey gelir mi? Bu zebani bu geldi ya. Ben de kostüm gelme yok ya. Çok üzüldüm be. Yoksa biletimi güzel caizi beşte beş mi yapacağım ya? Tuk tuk. İmkansız oldu. O imkansız değil. Bir şey oldu galiba. Yaparsın yaparsın o. Yaptın mı? Yapmadın ya. Neden yapamadın ya? Neyse ben de yaparım. Şekilde ben yaparım. Güzel yaparım. Fix gol attı. Fix gol attı ama bir hakkımız kaldı. İyi ki bir hakkımız kaldı ya.
Oy! Hadi bas. Adamsın, adamsın, adamsın. Adamsın, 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 adamsın. Adam debisi, adamın dibisin kova. Biliyor musun sen adamın dibisin. Ben, ben atın. Atamadım. Gol girdi. Oha, kolu çok güzel oynadı. Kom. Lider kedi de ben çok hızlıyım galiba. Sanki das çıkmamız en garibi. Demek için dokun. Bastım, hiçbir şey olmadı gibi hissediyorum. Ama tankimiz alacak gibi gözüküyor. İlk seferden. Çünkü ben tank almadım. Yani ben sana bu galiba <laughs> gitmiş, girmiş ve aldı kendi kendisine. Bir de kupamız e, az ya bir kupa aldım. Beni çekiyor bana. Ve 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 çok kötü oluyor. Bu bu ve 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 çok kötü oluyor. Bu bizim ben hayır, gol atmak istiyorum ben. Böyle oynayın güzeldi. Güzel oynadık. Ve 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 böyle takımlık yaparım ben. Diye yaptım.
Time to make a splash.
Tamam. yüz doksan bir K D'miz var. Oyunda of, hesabı yemiş ya. Yemiş diyorum çünkü oynamadım, bu hesabı yeni görüyorum ve e, tank açıyorum. Tank'ı basmış oyun. E, sanki oyun başka bir karakter açmış ve bir sonraki de açıyor gibi gözükse de ölüyor gibi gözükse de işte o iş yapmaya devam ediyor. Ben bir şey bakmak istiyorum. Yok, bir şey, bir şey mi yapıyor mu dediğim an e, haritadan siliyor. Böyle saçmalık mı olur ya? Bunun on, on metre uzağa gidiyor. on. yirmi falan olsaydı biz alırız onda.
Ne oldu? He? Ne oldu? Ben böyle kaldım. Böyle kaldım. Sen? Böyle kaldım benim. He? İpim ölecek ya. Tam da öleceğim kaçtı. Benim olacak. Evet. Benim ölecek. Ay yuh. Oha, ben de kadar şey bile buldum. Yine daha doldurma sırası değil. Hiç sevmedim. Bundan, bundan. Ne, ne oldu he? Gol yediniz değil mi? Ben oldu ya. Ölüyordum. Tamam. Ne oldu? He? Ne oldu? Sen, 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 sen. Gol mu geldi? Başan mı geldi? Bir şey geldi. Ne oldu? Ne tuttu? Ne oldu şimdi? Ha, tuttu. Böyle bir şey. Sırası bak. Beş, üç, iki, bir. Top da geldi. Bu iki K başlatan bitti. Kazandım.
No one drowns when I'm around.
Tamam. Etmiş. Tamam. Al. Defans süperler. Ben Mortis'e bayılırım. Mortis'im de onun e, eskiden bu hesabı gördüğüm gibi geldiyse de hatırlamadım tam. Hatırlamadım tam. He? Hadi. Oho, çok güzel. Çok güzel. Hadi siz öldürecek misiniz? Öldürdü. Öldürdü mü? Sanki beni öldürecekmiş gibi geliyor. Öldürdüler. Güzel affettik. Ay ay ay.
Oh, ne oldu? Ne oldu? Öyle bir hasar. Ha. Hasar verdim ama tabii ki de öldüm. Ölmeden hasar vermek imkansız erken diye düşünüyorum ben. Hayır, gol istemiyorum, tamam mı? Gol atmanızı istemiyorum. O yüzden gol atmayacaksınız. Gol atmanızı istemiyorum ben. Tamam mı? Gol attık he? Böylece kaybedersin. Tamam mı he? Oy. Hiper şarj ulti. Rico'dan geliyor galiba. Hadi. Gol gelebilir mi? Gelebilir, gel. Gelemezmiş. Oha! Bu, bu bizim şutumuz olsaydı muhteşem gol gelirdi. Oy Rico seni Rico. Güzel Rico. Ne güzel Rico. Seni Max, seni Max. Atacağın şutu teşekkür edeyim ya. Seni Max, seni Max. Ben çok da teşekkür edeyim ya. Ne, öldünüz mü? Hayır, evet. Sanki, sanki onların sesini duydum gibi geldi bana. Öldüm. Öldünüz dedim ya. Öldüm. Öldüm ben de. Hmm. Tamam. Tamam. Hadi. Hadi öldürmeliyim. yetmiş sekiz seksen yedi canla kurtuldum he. Çok güzel oynadı be. Ben buna gol atsaydım sinirli galiba. İblis kalsın. Hayırlı uğurlu olsun. İblis kalsın. Güzel. İblis nasıl geldi de. Bir beşte. Beşte beş yaptı. Bu nasıl yıkan olur?
Birisi kasmış. Kostümü giyeceğim. Kasım nerede? Kasım derdini seviyor. Ve tüm kostümlerin yarısı verdiler bana. Yani Supercell diyor ki oyna bu karakteri. Oyna istemiyorum bu karakteri diyeceksin. Hmm, tamam.
Words aren't always enough.
Kondum ya. Güzel kondu.
Time to take Spooky for a walk.
Ultisini çok güzel göremedim. O yüzden bir daha ultisini deneyeceğim.
Wait till I get spooky.
Hadi at topu. Hesap. Gol gelmeyecek, gol gelmeyecek. Geldi bile. Neyse. Ben de burada görmüyorum. Dostluk savaşında görüyorum.
This could get dangerous.
Dostluk savaşı. Bekle. Tamam.
Who is frightened now?
Benim de garip garip kostüm var burada.
This could get dangerous.
Bekle. Ha, eğitim alalım. Tamam. Hadi.
This could get dangerous.
Güzel. Şekli güzel. Ultisi çok güzelmiş. Hmm. Bu arada böyle olacağını bilmiyorum.
Who is frightened now?
Çok güzel bu. Çok güzel. Bomba. Ve bomba. Tamam. Tamam. Ne? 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 Şimdi ne oldu? Şey, şey seni ya. Şey seni. Şimdi ne oldu? Dün çakıldın mı duvara çakıl? Gibi takıldın duvara. Tamam. Durabilirsin.
Who is frightened now?
Oo, çok güzel, çok güzel bu. Çok güzel. Tamam. Tamam. Hop, go, go.
Get you.
Bomba. Bu, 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 bu. İnşallah da ne ya. Çok güzel. Doğru. Tamam. Sizi çok güzel ha.
Who is frightened now?
Oo, ya.
Go
Çıkayım evet.
Come on, Spooky.
İblis, İblis kadını da çok güzelmiş. Ermiş.
Ding, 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 ding.
Grif'in kostümü varmış. Ben ya Grif'le maç atayım ya. yüz seksen kupa maç. <laughs> Tabii yüz seksen kupalık maç. Tamam. Sadece havanın zamanına bakıyordum. Uy. Tamam. Gol. Oo. Tamam tamam tamam. Ölün ölün. Yumulun. Ay.
Okay, challenge accepted.
Uy. Çok güzel oldu he. Böyle güzel bir hop yok mu?
Another day, another dollar.
O gün Edgar'ın sonrasına çok az kaldı. Bu tarafına da güzel. Davranış eskiden hiç oynamadı.
Coming out of your paycheck. Goal!
Yaptılar bunu galiba.
Another day, another dollar. It's coming out of your paycheck.
Uy, gol. Gol atan.
I'll be right with
Çok hasar vurmadı lan. Hasar çok hasar vuramadı.
Another
Gözüküyordu. O, o ultime bir nokta kaldı nokta.
Okay, challenge accepted. That's coming out of your paycheck.
Gol! Gol!
Victory!
Gol! Tamam, güzel gol geldi.
Another day,
yüz seksen sekiz kupa var. Kal var. Dördüncü seviye hiç oynamadığım bir karakter. Frank var. Şemsiye hatta. Şemsiyesi olan bir Frank sevmem mi sandın? Frank benim büyük anılarımın büyüsüdür ya. Namaz kılınacak. O yüzden ezanı güzelce dinleyin. Ya da ezanı dinlemeyin. Tamam.
Yeah. Ben ya ben bunu deneyeceğim. Oo, bu. Aa, bunda hesap var mıydı? Yok muydu? Yoktu. Yoktu. Yok. O benim sevgilim. O bir yere gitti. Ne yapayım? Maalesef sevgili yok. Öyle işte ya. Tam tuttum ve gol attım. Tamam mı? Hadi. Şemsiye sanki sevdim. Şemsiyeler taktı galiba bugün. Şemsiye falan hayırlı olsun şemsiyeleri. Tamam. Bir şey yanlış yaptım. Onu hemen düzeltip geldim. Gele gele geldim. Yerle bir ettim. Son maçımıza kim gelmiş? Kardeşimiz gelmiş. Yani Frank. Hmm, güzel değil diyemem. Anne. Nasıl oldu? Nasıl oldu? Ben bunu yapamam ki. El Piomucuk. El Piomo. El Piomo çalar koyuyor mu?
We made it, Spooky!
Ya. Emz, emz, emz. Bela emz. Bir ısırık alsam, bir ısırıktan daha fazla ultim daha hemen dolar ya. Tamam, sen ultim boşa attın. Ben de ultiyi herkese atalım. Da biz ikimiz de şarjla ulti bastık ya. Bu ulti olabilir mi sizce? C. C harfini söyleyeceğim şimdi. C. Nasıl olabilir? Nasıl? Ultiye bastım tam vuracakken beni öldürdü ya. Ne kötü şerifi ayak yeri. Vur. Gelsene. Gelsene güzel güzel arkadaşlarım da. Siz bittiniz. Bir gol yediniz siz galiba. Kaç kez de attı ama ama yarattı.
Gel. Tamam, hayır. Ölmedim. Bence ulti geliyor, geliyor, geliyor. Şipo. Şarj. Geliyor. Ne oldu? Ne oldu El Primo? Gel. Sen mi yok? Aa, ulaşılmıyor. Artık ulaşım mı sağlamıyorsun? He? Olmuyor. Olmuyor. Sağlamıyor. Siz böyle de kaybedersiniz. Tamam mı? Tamam. Evet Deniz. Ben de bir bir şey tam daha gerisi yaptım. Tamam. Tamam. Bu çok bir bundan o, o kolay geldi. Belki mücadele katılmış ya. Böyle seviyemde fazlaymış. on yedi iki bine yaklaştık. Yani. Evet. Bu yer hırsız Edgar ne işi var burada? yüz doksan dokuz taş mı ödedim? Yoksa efsane bir dönmüş. Mega kupa kadar kutusu mu açtı? Eskiden gelen mi çıktı?
I could do this if I wanted to.
Bu, bu da çok güzel. Bu savaşçıyı ben hatırlamıyorsam Abdul Abdurrahman değildir. Çünkü bu savaşçı rın, kızın, kızı, hayvanın yarı savaşçısıdır. Hayır, hayır bu zor. Hayır bu zor. Hayır. Tamam. Sen kaldın. Tamam. Ben seni geberteyim ki. Geberteyim bu öylece. Gebertmem. İkinci gelişimde.
Let's go.
Tamamen şansı, şansa bağlı olduğu düşünüyorum. Hayır. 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 Hayır olamaz. Hayır. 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 Sen sen. Hayır. Lili öldü. Öldü. Öldü bu. O öldü. Adam bak. Öldü adam bak. Bir de sanki gol atacakmış gibi bir bitki atıyor. Bir tabak etti.
Tamam, iyi oynuyoruz he. Hiç gol yemedik. Onlar da bize hiç gol atamadı. Beceriksiz Abdurrahman. Hiç beceriyi yapamadı ve beceriksiz Abdurrahman adını yanlışlıklarını vererek yaptı. Hayır. Oo, arkadaşlar. Ağladım bastım. Galiba maçı kazanıyoruz. Bu maçtan sonra video bitiyor bu arada. Videomuz çok güzel olduğu için. Hayır. Kayboldu. Kesin bizim evimizden kayboldu evimizden. Kayboldu yerimizden. Tamam, kazandık maçı. Çok kolaydı. Özür dilerim. Kaybettiğimiz için. Like atın, abone olun. Görüşürüz.